Herkese selamlar arkadaşlar. Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizinle birlikte Wondershare'ın Recoverit isimli yazılımından konuşacağız. Peki neden böyle bir videoya ihtiyaç duydum? Çünkü benim de başıma geldi. Dosyaları kaybettim. Şu micro SD kart, şöyle adaptöre takılı şekilde, bu SD kart diyeyim daha doğrusu. Micro SD kart takılı buna. Bu da Sony 6300'e takılıydı. Dışarıda video çekecekken bir baktım karta ulaşılmıyor. Ne yapacağız? Dedim önce bir telefonda deneyeyim bakalım. Belki telefonda görür. Kart bozuk değildir. Ben ilk önce kartın bozulduğundan şüphelendim. Çünkü micro SD kartlar çok bozulabilen şeyler. Yapılarından dolayı ufaklar. Neyse telefonda denedim. Telefonda da olmadı. Eve geldim, bilgisayarda denedim. İşte kart okuyucularla falan birazcık uğraştım. Formatlayabildim. Hani diğer türlü kurtaramadım. Yani dosyaları direkt birebir kurtaramadım. Dosyalar gittikten sonra haliyle geri döndürme gereği duydum. Ondan sonra biraz internette araştırmalar yaparak bu yazılıma ulaştım. Bu yazılımı yükledim. Yükleme kısmını artık anlatmama gerek yok herhalde. Birçok kişi eski videolardan da biliyordur. Neyse bu yazılımı yükledim. Bu 64 GB'lık kartı birebir geri döndürebildim. Çünkü zaten yeni silinmişti. Dedim ki ya bunun hızı bayağı iyiymiş. Eski bir diskim vardı 4 TB'lık. Ona da üşeniyordum. Dedim ki ya şimdi ben bunu kurtarmaya çalışırsam bu günler sürer. Hiç bununla uğraşılmaz. Zaten içindeki dosyalar da hani çok önemli dosyalar değil, dosya değil de ne olduğunu bile hatırlamıyordum. O yüzden de üşeniyordum. Açıkçası uğraşmamıştım ama bunun hızı hoşuma gidince dedim dur bir de bununla deneyeyim. Bayağı da hızlı çalışıyor. Açıkçası diğer denediğim yazılımlara göre 2 kat daha hızlı diyebilirim en azından. Tabii ölçmedim ben bunu, ölçülecek gibi değil. Sektör bazındaki okuma kısmı da gayet iyi. Neyse isterseniz ufaktan ben anlatayım nasıl kurtardığımı. Ben tabii dosyaları kurtardıktan sonra tekrar sildim bu şeyin içine, microSD kartın içinde siz görün diye. Bu uygulamayı ilk yükledikten sonra karşımıza gelen ekran bu arkadaşlar. Uygulamanın iki sürümü var. Bir normal, bir de Ultimate. Ultimate'de sistem dosyalarını geri getirebiliyorsunuz. Yani sisteminiz çöktü, işte bot ekranınız çöktü falan. Bunları geri getirebiliyorsunuz. Zaten her şeyin üstüne mouse'la geldiğiniz zaman size içinden neleri kurtarabildiğinizi gösteriyor. Şöyle bir şey yapmayın. Mesela dosya kurtarma kısmına girdiğiniz zaman SD kartı görmeyebilir. O zaman harici cihazlar kısmından aramanız lazım. Hepsinin kendine göre alanı var. Onları kullanabiliyorsunuz. Burada mesela kazayla silinenler, siz kendiniz kalıcı olarak sildikleriniz, işte elektrik kesintilerinden filan olan sorunlarda size İngilizce olarak bunların neyin ne için olduğunu her şeyde gösteriyor. Formatladığınız diskleri, ben mesela formatladığım bir disk vardı, onu da böyle kurtarmıştım. Sonra mesela işte silinen partitionları filan, gizlenen partitionları falan, bunları yani bu bölümleri diyeyim ben size, C, D, E falan diyoruz ya, o bölümleri falan kurtarabiliyorsunuz. İlerlediğimiz zaman gördüğünüz gibi her şeyde bakın memory card diyor, USB drive diyor, işte harici hard disk diyor. Harici hard diskten kastı mesela şunlar. Dahili hard disklerimi yine buradan kurtarabiliyorsunuz şu ilk başta söylediğim silinmiş dosyalar kısmından.
Ve diğer tüm cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Bazen kameraları falan da direkt bağlayabiliyorsunuz yani. Eğer kameranızın içini bilgisayarınız direkt görebiliyorsa, hani USB drive kısmından bir sıkıntınız yoksa direkt görebiliyor. Oradan da kurtarabiliyorsunuz. İşte virüs saldırılarında kurtarma yapabiliyorsunuz. Sisteminiz çöktüğü zaman ve her türlü dosyada da bu işlemleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben mesela ilk önce şunu söyleyeyim size. Bu ilk dosya kurtarma alanı. Burada hard diskleriniz falan görünüyor. Burada bir kurtaracağınız dosyanız varsa çok fazla zannetmiyorum birebir hard diskinizden kurtarım yapacağınızı ama genelde harici hard disklerde böyle sorunlar oluyor. Ama eğer öyle bir sıkıntınız varsa buradan kurtarmak için seçiyorsunuz dosyayı kurtaracağınız bölümü. Start dediğiniz zaman hemen işlemleriniz başlıyor. Dediğim gibi şuradaki süreye takılmayın. 4,5 dakika gibi gösteriyor ama biraz daha uzun sürüyor. Şurada ne kadar dosya kurtulduğu, kaç tane dosya kurtulduğu görünüyor. Şu kısımda da sol köşede diyelim buna. Burada da günleri seçebiliyorsunuz. Bu da benim çok hoşuma gitti. Mesela eski bir dosya aramıyorsunuz. Atıyorum bir hafta içinde silinmiş bir dosya arıyorsunuz. Şimdi bu sürenin uzun sürmesi bayağı bir can sıkıyor. Buradan bir haftalık bir kısmı ya da bir aylık bir kısmı, hatta bir günlük bir kısmı diye arattırabiliyorsunuz. O kısma göre arama yapıyor. Eğer atıyorum bulamadı. Bulamazsa tüm dataları deyip arama yaparsınız. Ama genelde de buluyor arkadaşlar. Hem süreniz de kısalıyor. Bakın burada binlerce fotoğraf buluyor, videoları buluyor, işte ses dosyalarını falan buluyor. Bunların hepsini buluyor. Siz bulduktan sonra ön izleme kısmı, şu tarafta sağ kısımda ön izleme kısmı var. Oradan işte size boyutunu da gösteriyor. İşte değiştirildiği tarihi, oluşturulduğu tarihi hepsini gösteriyor. Oradan bakıyorsunuz, eğer istediğiniz dosya oysa kurtar diyorsunuz. Tabii seçtikten sonra kaç tanesini kurtaracaksanız. Bakın benim burada mesela inceleme dosyaları falan var. Burada da Trabzonspor'un bir tane dosyası varmış. Herhalde maç özetini falan indirmişim. Oradan istediğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Kurtar dediğiniz zaman istediğiniz klasörün içine dosyalarınızı kurtarabiliyorsunuz. Fiyatlarına bakacak olursak zaten iki versiyondan bahsetmiştim. Pro ve Ultimate versiyonu. Şurada demin göstermiştim mesela sistem bölümünde bir sorun olursa onu Ultimate'de kurtarmanız gerekiyor. Pro orada çalışmıyor. Almak isteyenler için fiyatlar bu şekilde. Bir yıllık bir bilgisayarda 40 dolar, Ultimate'de 60 dolar diyebiliyoruz. İsterseniz bilgisayar sayısını ya da uzatılan süreyi arttırabiliyorsunuz. Atıyorum 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl gibi süreleri değiştirip bilgisayar sayısını da değiştirebiliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek her türlü disk formatını ve dosya formatını destekliyor. Hiçbirinde sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hız olarak da gayet iyi. Büyük hard diskleri kurtarma konusunda herhangi bir şekilde sorun yaşayacağınızı yine düşünmüyorum. Uygulama çok başarılı arkadaşlar. Hem dosya kurtarma anlamında kullanabilirsiniz rahatlıkla. Birinci sırada tavsiye ederim diyebilirim. Hız olarak çok iyi. Dosyaların bir de isimle kurtarılması kısmı da iyi. Bakın mesela oraya döneyim, oradan yine göstereyim ben size. Bakın normalde ben mesela bazı dosyaları kurtarırken şu isimlerin hepsi karışmış oluyor.
Mesela bakın tarihler burada doğru gelmiş. Her zaman bu tarih doğru gelmez. Buna takılmayın. İşte çekildiği tarihler falan gelmiş. Bunlar benim için önemli. Şimdi ismini çoğunda bilmiyorum. Mesela C0048 yazıyor. Acaba hangi video bilmiyorum. Ama mesela şunu biliyorum. İşte cumartesi günü, işte atıyorum ne günse. Mesela ayın 4'ünde diyelim. Şu videoyu çekmiştim. Ha tamam diyorum. Ayın 4'ündekileri kurtarırsam bu videoya ben ulaşırım buradan. Ayın 4'ünü buradan seçiyorum. Onları kurtarıyorum. İşim kolaylaşmış oluyor. Diğer türlü ne yapacağım? Hepsine tek tek ön izlemeye bakacağım. Ya da hepsini kurtaracağım. Ondan sonra bakacağım. İşimi biraz daha zorlaştıracağım. Burada hem ulaşıldığı tarih, yani oluşturulduğu tarih, hem de değiştirildiği tarih hepsi yazdığı için, isim de doğru yazdığı için mesela bakın bazılarına isim vermişim. Bu SD kartın içine attım. Galaxy A artık 50 mi A9 mu neyse, General Mobile'ın videosu, işte Trabzonspor'un bir videosunu koymuşum filan. Bunlara bu şekilde ulaşabilmişim. Bence bu da önemli bir özellik. En azından bir denemenizi öneririm. İhtiyacınız olursa satın almak isterseniz de zaten fiyatlardan bahsettik. Onları da yine ekrana koyarız. Herhangi başka bir sorunuz olursa bu dosyalarla olur, uygulamayla olur, herhangi bir şeyle mailden, Instagram'dan, Telegram'dan ya da yorumlardan bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şu an bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi denemenizde en azından yarar var. Her türlü formatı, her türlü dosyayı ya da her türlü kurtarmayı destekliyor. Bir denemeniz güzel olur. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.